<laughs>
Canım arkadaşım.
Bana canım arkadaşım deme.
Ha, lütfen yapma Arner.
Ya yeter ya. Tüm dünya benden ne istiyor ya? Tüm dünya bana oynuyor. Arkadaşım bile benden habersiz neler neler yapmış.
Ama yani sen beni tanımıyor musun canım arkadaşım? Yapma.
Benden uzak dur Baran.
Ya arkadaşım, özür dilerim, saplamamam lazım da. Anlattırmaya izin ver lütfen.
Yani yalanlara devam diyorsun.
Küçüktüm. Babam, ablam ve kardeşim bana kumpas kuruyorlardı. Yok, Kier adına seviyormuşum diye beni öldüreceklerdi. Ben Kier adına huzur ve güç, mutluluk duyduğum için Kier adına bırakmama kararı aldım. No, onlar çok sıkıştırdı. Bir süre sonra beni öldürmelere karar verdiler. Beni asmak mı dersin? İşkence odasına mı kapatmak dersin? Zindan mı dersin? Hapishane mi dersin? Sokakta yatmak mı dersin? Geceleri soğuktan kanım dona dona dışarıda köpeklerle saldıra saldıra köpekler bana bile saldırdı. Evsiz çocuklar vardı. Gece onların yanına gittim, bıçaklandım. Gözümü açtığımda hastanede annem getirmişti. Babam yoktu, ablam yoktu ve kardeşim de yoktu. Sonra ben Baran adına kabullendim. Ben Baran adına kabullendim. Sokakta yattıktan sonra falan hapishaneden çıktıktan sonra işkence odasında, işkence odası derken öyle bildiğimiz filmlerde işkence odası değil yani. Gerçek bir işkence odası.
Kes, yalanların yetmedi mi? Konuşamıyorsun bile çünkü yalandan konuşamıyorsun. Artık yeter be. Beni bırak, anlatıldım. Bana da canım arkadaşım deme, yanımdan ayrıl. Lütfen. Bak. Bak kalbine kırarım. Lütfen. Yalanların yetmedi mi? Kalbini kırmak yetmedi mi? Ya
İğrenç koku mu dersin? Ortada. İnsan kesen makine mi dersin? Korkutumalı mı dersin? Sayamayacağım kadar o kadar iğrençti. Onun için sıradan işkence odası değildi benim için. Zorla Baran adını seçtirdiler annem hariç. O köpeklerin arasında kalmak. O çocukların arasında bıçaklanmak. Soğuktan titremek. Soğuktan hastalanmak. Sence ben mi istedim ha? Beni orada suçlama. Babam istedi. Sen şu an Barış, gel babamdan hesap sor. Sen şu an Barış, gel kardeşimden hesap sor. Kardeş mi bildi. Sonra ablam, sen gittikten sonra tabii sen bilmiyorsun, yıllar sonra geldi. Benden özür drama yaptı. Ama bu dramaları yemedim. Çünkü içim taş kesti. Çünkü ben soğuktan donarken o evde çay içiyordu. Ben köpeklere yem atılırken. Ben hastanelerde bir ay, 2 hafta falan kaldım da ablam ne yapıyordu? Ne yapıyordu sen tahmin et, annem söylüyordu onda. Söyleyeyim mi? Ama için acımasın. Evde yorganı çekmiş üstüne, önünde de televizyon yatıyordu. Evet. Sen gel, yıllar sonra çık, özür dile, olanları unut de, ben unutacağım. Asla. Arkasından kardeşim geldi. Kardeşim sen Safiye, o da özür diledi. İşbirliği var çünkü orada babam gönderiyor onları. Gördü arkadaşım beni terk etti, direktli gönderdi. Kardeşim geldi. Kardeş değil tabii, üvey kardeş geldi. Yine özür diledi, yine drama yaptı, yine geçmişleri açtı, dı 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 dı. Ben affedemem. Bunu affedemem. Ben hastanelerde, dışarılarda kalırken, o ablamla birlikte televizyon izliyordu. Çay içiyordu, yemek yiyordu mutlu mutlu. Annemle ağlıyorduk. Ben, yani anneme dedim ki gizli gitme.
Tek ikimiz yaşasak olmaz mı dedik. Bu kadar kötü durumdaydık. Sen söyle saklamakla doğru mu ettim? Bence doğru ettim. Seni de beynine yıkamasınlar. Gel beni yanımda. Eskisi gibi daha güçlü olalım. Söz bir daha saklamam. Geçmişleri açmayalım lütfen. Lütfen.
Git o yalanlara, aptallara inan. Ben artık aptal değilim Baran. Anlatabildim? Ben senin adını bile yalandan söylüyormuşum. Sence bu arkadaşlık devam mı eder? Hani bana orada iki bir laf sokup duruyorsun ya. Ya inanma şunlara, sen ya kime inanacağım ben? Ve inandığım kişiyi biliyorum zaten. Arkandan da bıçakladı. Ben daha konuşmam onunla. Üzgünüm.
Lütfen beni affet. Çok üzgünüm. Bak canımı kıyarım. Lütfen. Ben sensiz yaşayamam. Tek arkadaşımsın. Lütfen.
Ben sensiz yaparım ama. Anlatabildim? Ben canımı kıymam. Canından olursun. Aa, tatlım yapma öyle. Sen kendi canını kıyacak kadar bir piç değilsin. Lütfen yapma. Relax ol yani. Dünyada benim gibi aptallar da var. Gidersin onlara bir güzel Jumanji'yi anlatırsın, anladın mı? Artık Jumanji hikayesini anlatırsın. Ya da Jumanji'ye adını koyarsın artık. Kandırırsın değil mi? Gerizekalı mıyım ben? Ben sana geri döneceğim.
Ya lütfen, lütfen, lütfen. Parçalarım lan ben kendimi. Lütfen sen beni affet. Lütfen.
Yallah.
Lütfen canım arkadaşım. Lütfen. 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 Lütfen.
Umarım daha fazla keriz bulursun.
Ya lütfen yapma flört. Bütün. Ya Allah beni affet. Özür dilerim. Söylemem lazım der. Söyleyeyim dedim. Özür dilerim.
Görüşmemek üzere. Bay bay.
Görüşelim Alto, şimdi görüşelim. Sen beni affet lütfen. That's the way. That's the way. Let's get the affet. Let's way. Let's way. But the time to be usual. Adam gibi bize bir kaybı da that's why.
Çekil.
Affettim seni.
Ömrümün son anına kadar seni koruyup kollayacağım.
Ölene dek seni seveceğim. Her seferinde yeni de seveceğim.
Seni asla bırakmayacağım. Elini hiç bırakmayacağım.
Hayatta karşılaştığımız her sorunu birlikte göğüsleyecek, birlikte çözeceğiz.
Sadece ölene kadar değil, öldükten sonra bile sana olan sadakatim sürecek. Seni her zaman koruyacağım.
Seni asla yalnız bırakmayacağım. Gerekirse her hatayı kendi omuzlarımda taşımaya razıyım.
Söz veriyorum, yemin ediyorum.
Erkekliğim ve onurum üzerine yemin ederim.
Canım arkadaşım, iyi ki sen varsın, iyi ki biz varız.
İyi ki biz varız.
Dün artistlik yapanın bugün tenhada affolmaz.
Sen bizi tehdit mi ediyorsun lan? Arkadaşım tehdit ediyor. Ne yapacağım? Bizi dövecek misin? Döv. Kiara için.
Sitaiscon için.
Affettim seni.
İyi ki biz varız.
Kiara için.
Sitaiscon için.
Seni pişman edeceğim Baran.
Ulan utanmaz, ulan yalancı. Hani senin adın Seytan İskon'du ha? Yok, yok, ben onu yapamam. Ben de aynısını yaptım. İstemeden. O da istemeden yaptı. Hayır. Yapamam onu. Gidip özür dileyeceğim.
Neye güveneyim?
Diğer başka seçenek sence var mı?
Oh, tamam, tamam. Ama canını çok acıtmak istemiyorum. Nasıl yapacağız?
Savaşa mı girdi? Sen ona ihanet edeceksin. Her şeyi yapacaksın. Hiçbir şeyi yapmayacaksın, anlatabildim. Onu ne derse hep karşı geleceksin. Tamam diyeceksin, yapmayacaksın. Duydun mu oğlum? Seninle de savaşırsa sen onun öldürene kadar savaşacaksın. Öldüremezsen maalesef herkese anlatırım.
Özür dilerim. Herkesin bir hatası vardır. Yalan olabilir, doğru olabilir. Hiç fark etmez. Sen söylemediğin için, ben söylemediğim için şu an beraberiz. Suçluyuz. İkimiz de suçluyuz. Sen en baştan demediğin için sinirlendim, alttan alamadım. Çok özür dilerim senin. Senin kalbini kırdığın için çok özür dilerim. Tek arkadaşımsın sen. Hatırlayınca ihanete uğrandığımı hatırladım bir an. Yani ufak şeylerde terk etmeyelim birbirimizi.
Aptal.
Bana bağırmak mı istiyorsun? Bağır. Bana vurmak mı istiyorsun? Vur. Bana hakaret etmek mi istiyorsan? Et. Gram bir şey demeyeceğim. Lütfen beni affet.
Ya senin gibi kerizler, tamam mı? Senin gibi kerizler çok buldum. Anlatabildim hani sen diyorsun ya. Seni benim gibi kerizleri artık bulursun. Ben senin gibi kerizleri zaten buldum. O da sana benzeyenler. Seyitüiz konu gibi. Senin gibi keriz işte onları kandırıp kandırıp sahte arkadaşlık yaparım. Çünkü ben bir piçim ya. Sen bana dedin. Ben o zaman bir piç kurusuyum. Anladın mı?
Ben çok iyi anlıyorum. Senin beynini birisi yıkıyor olabilir. Ama gel birlikte o sorunları düzeltelim. İstersen barış, istersen barışma. Ama Öfke her şeyi çözmez. Tek arkadaşımsın sen ya. Ya seni kaybettiğimde benim dünyam yıkılır yani. Dünyam var ya, yıkılır.
Sen de benim keriz bir arkadaşımdın, anlatabildim. Her şeyi yedirtiyordum sana. Ah. Yani o keriz anları hatırlayınca bir mutlu oluyorum senin gibi aptalları bulunca. Ya zavallı mısın ya? Zavallı mısın? Hani sen bana anca hakaret ettin yani. Anca kelime ettin. Ben sana demeyeceğim. Affedeceğim. Üstüne ben keriz olacağım. Üstüne ben aptal olacağım. Ben beyinsiz olacağım. Çok geç anlatabildim. Çok geç. Sen benim kalbim kırmadan önce düşünecektin. Ve
Tamam, hak ettim ama bence barışalım. Uzatmayalım konuyu. Keriz, aptal, beyinsiz olan benim. Zavallı olan benim. Ben dinlemedim. Seni kalbini kırdım istemeden. Ama beni affedersen mutlu bir hayat yaşayalım. Hani sen dedin ya, ablamdan ya da kardeşinden ya da babamdan ya da Elif'ten intikam alalım dedin. Alalım o zaman. Ne duruyoruz ki yani, alalım. Hani ben sana savaştan önce dedim ki senin beynini birisi mi yıkıyor? Sen hayır demiştin. Yok öyle bir şey demiştin. O zaman sen bana önceden beni seviyor muydun? Sen sahte arkadaşlık yaptın mı hiç? Bence soruları kendinde ara, anlatıldı. Ben de değil. Ben gerçek bir arkadaş oldum. Sen zavallı bir tekisin. Ama zavallı olan benim değil mi? Hani benim. Şimdi son kez daha diyorum. Sonsuza dek kalbi kırmadan benimle birlikte olur musun lütfen? Bak lütfen sana yalvarıyorum. Tek arkadaşımsın sen. Sen tek arkadaşımsın. Sana yalvarıyorum. Lütfen.
seninle birlikte olmam. Seninle birlikte yaşamam. Seninle birlikte hayat geçirmem. Seninle birlikte işbirliği yapmam. Defol git. Üzgünüm. Yapmam lazım. Üzgünüm. Özür dilerim. Yine ben özür dilerim. Sen haklı çıktın. Ben bir beyinsizim. Beynimi kullanamıyorum ya. Ben bir zavallıyım. Hakaretle beni çok uçura gitti. Sen bana hakaret etmeden yaşayamadım. Ama Benim annem öldüğünden itibaren tek yalnızlığım içten ne giden. Sen çok rahattın. Ailen olmuştu. Ben anne diyorum bak anne. Onun için acımızı paylaşmayalım. Söylemeyelim sen. Az önce beni anlasaydın belki affedebilirdim. Şimdi defol git. Üzgünüm. Özür dilerim.